And more out.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lego Marvel'dayız. Lego Marvel. Bu demo değil, sakın öyle düşünmeyin. Lego Marvel'a başlıyoruz. Arkadaşımın hediyesi bir oyun. E, almanızı tavsiye edelim. Çok iyiydi. Yani fragmanlarını izledim, oradan diyorum.
I should probably
Demoda da aynı başlangıç oluyor alınca. Demo varsa sizde yani. Alınca aynı başlangıç oluyor. Ama onun devamını bugün oynayabilirsek, yani o kadar video yeterse yapacağız arkadaşlar.
Your plan is still
Şu anda başlangıç anı bunlar. Size de göstermek istiyorum.
a poor choice of words, God of Mischief. I prefer
Yani almanızı tavsiye ettim. O yüzden bir bakmanızı istiyorum. Videoya like atmayı unutun. Unutmayın yani.
the minion I could find.
Hadi atsanıza ya. Atsanıza.
Doctor Doom.
E bu arada bunu Laz da söylüyor. Laz Laz'ı izleyenler.
The mouth.
O benden öğrendi.
Speaking of that, silence!
Benden öğrendi. Ben de çok videomda kullanmıyorum.
These cosmic bricks.
Laz'ın şeyi olsun diye Lazali'nin. Lazali ile eskiden bir akrabamız vardı. Evet. Şunlar. İlk başlangıcımızı yapıyoruz. Başlangıcımızı yapıyoruz arkadaşlar.
I let these bigwigs go!
Marvel.
Once you bring me some of those!
<laughs> Bağırıyor bu. Ne diyeceği belli olmuyor. Lan insanları öldürmeyin. Ayıptır. Gidin. Akrabalarınızı öldürün. Bu da ayıptır ama. Of. Ne yapıyor lan bu? Sokmuş kafasını kuma, öldürmüş anasını babasına.
Holding Grand Central hostage at rush hour?
Evet.
Now that's criminal.
Başlıyoruz. Bu arada ben yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın diyorum. Ben şu anda dokuz yaşında olduğum için bunlar küçük diyorlar. Aslında küçük değilim. Bebek değilim ben. Bu kadar oyun almışız ya. Nasıl bebek olacağız ya? Allah Allah.
Hulk, you have to remember, look.
Evet başlıyor. Lan şu konuşmalara keşke geçebilsek ya. Evet. Geldi Cross'umuz. Tony Cross'umuz. Güzel anasımız. Abaminton. Abaminton? Hulk. Hulk.
I know, bad guys.
Iron Man'i çok seviyorum.
We need to formulate.
Şakacı aslında. Bilmeyenler vardır.
Or we just smash our way.
Şakacı, çok şakacı. Evet başlıyor oyunumuz. Oyunumuz başladı. Halkla başlayalım.
Welcome back to New York, gentlemen.
Bu arada bakın Deadpool, Deadpool.
Or we just smash.
Deadpool el salladı.
Look at this mess. Good plan. Didn't we just clean up this city?
Şuna atlan al.
Smash our way.
Atlan al. Atlan al. Şehri yıkıp geçiyoruz. Bizim yapmamız olmayan şey. Lan. Aa, aa, sinirlendiniz mi? Lan. Hiçbir şey yapamazlar ki. Dur. Dur.
Aa! Hulk bu böyle şeyleri yaparsak birleştirince yapabilir.
When in doubt, smash.
Lan peşimizdesiniz iki saattir. Bari bir, bir kişiyi öldürün be. Aa!
There are a lot of enemies around. Try using more powerful attacks.
Haydi bakalım, alıyoruz. Bu arada ses geliyor mu bilmiyorum. Çünkü sabah saatlerindeyiz yani sesler çok gelebilir.
Nothing else around for you to throw?
Ne yapıyor öyle?
Get past Abomination to get inside.
Adam polis arabasını almış. La, Hulk'a hiçbir şey olmaz ki.
That car like it was some kind of big guy.
Al Iron Man'i.
You better handle this.
Gel gelin gene. Come on. Come on. Lan gelmiyor ki. Lan gelin. Yapalım. Hulk'ın seçtim birleştirilmiyor. Biliyorum ben de. Öbür oyunlar da var çünkü bende. Marvel'ın. Evet.
Doctor Banner, be a good time for you.
Böyle küçülüyor Hulk. Lan büyü. Lan büyü. Beni sinirlendirdiler. Oha. Ben o tarafa vurdum. Adam ne oldu be? Kafatası. Sinirlendim. Lan seni bitireceğim. Aa, kavga, kavga, kavga. Hulk'la. Büyük adam. Lan seni bitireceğim lan. Lan bitireceğim lan seni. Lan bitireceğim lan seni. Lan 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 bitireceğim lan seni. Lan bitireceğim seni. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Bitireceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Al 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 al. Kendine vurmasa. Kendine vurma. Bam. Of ne güzel yaptı be. Kapı onu kullandık bu arada, kapıyı açtık. Şeyi açtık, pencereden gireceğiz. Lan sanki vurduk. Bayıldı adam. Şöyle ee, ah. Görüyor musunuz? Yıldızlar sönüyor başımda. Geldi sinsi yabani. Sinsi yabani. Ne güzel bir şeymiş. Ne yapacak?
I think I'll give you a hand.
Eliyle yönetiyor galiba bunları. Bir şey geliyor, eliyle yöneteceğini anladım. Dur lan, kaldığımız yerden devam ettirelim.
They're safe everywhere.
Ayarla. Tamamdır. Oyun çok iyi. Lan lan lan. Lan lan lan. Bu ne? Bunu alabiliyorum. Aa, eli atabilirim. Evet, eli gösterdi.
Allah! Git git lan. El gitti. Hemen de buradan gidelim. Oo. Oo. Oo, giremiyorum. Buraya gelince bu şey yapıyor. Hulk da ne kadar güçlü sanıyorduk be. Bu arada Hulk hiç güçlü değil. Hulk hiç güçlü değil arkadaşlar.
This might require some extra muscle power.
Bu arada Hulk'ın çok eskiden bir filmi var. A, e, neydi o ya? İsmi neydi? Hani sabahların kralı diyorum ben ona. Sabahların kralı, gecelerin kralı, sabahların kralı. İsmini unuttum ya. Ben çok ilgileniyorum. Lan ismini unuttum. Çok değişik he. Ve ilk defa aa dur, bunları öldüreceğiz. Olsun abi, kötüymüş yani, bunu söyleyeyim. Neydi ya, eskilerde babam çok izliyordu. Hala izliyorum olsun. Neydi? Kap Kaptan Amerika diyeceğim. O bir şey yapıyorsa. Hadi öldür. Ölün lan. Ölün lan. Serseriler. Evet kaldı iki sıfır. Tamam. Çekil lan. Ha, orayı koşamıyor muydu? Bak işte bak. Aslında gerçekten oyun böyle, yoksa koşarız. Hepsini bitirir Iron Man. Bitirir oyunu çıkar ama Hulk burada kalır. Hulk da hepsini eder aslında da. Oyun işte bu. Ama gerçekte doğru yapmışlar ha. on numara iki yıldız.
At least I know a good spot for beef
Lan. Hulk dövüşsün, güçlü Hulk. Ben de şunları yapayım. Aslında mumyalar çok kötü ya. Öldüremiyor ki hiçbirimizi. Lan ben bineyim. Ben bineceğim lan. Lan. Bundan sonra galiba bunu az önceki gibi sarılıp Hulk'a ihtiyacımız lazım galiba. Evet doğruymuş. Hulk ezmez. Aa, değişik yaptı. Tabii ki de ben yaptım. Nasıl yapıldığını biliyorum çünkü. Lan, lan şimdi bak. Girmeden şunu alayım. Lan alamıyor. Giyeceğim. Hadi bay bay. Arkadaşlar canım bir şey yemek çekti. Bu saatlerde herkesin çekiyor. Bir, bir buçuk işte.
Heroes, good luck getting
Hulk giderdi ama onları geçemez. Kesin yani. Yoksa oyun çok kolay. Oyun zor zor. İzledim ben fragmanlarını. Oyunun fragmanları bende var he. Oyunu ilerlerde fragman geliyor ama az önce yaptığımız değil. Belki size gelemiyordur. Bir şey de onu unuttum, çok zor. Bir şey yapıyorlar. Ne yaptığını bilmiyorum.
Eskilerden mi izlemiştim? Gitmiş miydi, kalkmış mıydı bilmiyorum. Bir şeylere bastım. Et, met falan. Aa! Aa! Oha, ben ona vurdum, onlara değil. Lan seni ezeceğim lan. Ne oldu şimdi? Ben oradaydım. Ayağım kaydı. Geliyorum lan. Hayır. Geliyorum dedim, arkaya gittim. Uçuyor mu? Ne oluyor ya? Hulk uçuyor. Aa, Hulk uçuyor.
So much for taking the subway down to Bugle.
Aa, Spiderman'e bak. Umurunda bile değil sanki ya. Sanki umurunda bile değil. En iyi arkadaşları. Umurunda bile değil benim. Spiderman. Spiderman. Bu arada Lego çok iyi değil mi ya?
Thanks for swinging by, Spider-Man.
Tavsiye ettiğim Spiderman.
You Avenger guys are really great.
Bunu bitirince of, bütün karakterler oy ne güzel olur.
Hey, I just replaced that.
Aa, adam yok oldu. Hamur hamur yok olmaz o. Aa bu. He ne dedi? Anladım anladım bunun.
I always knew there was a little buzz around your name, Tony.
Bizi az önce uçuran. Bize o uçurmuştu, evet.
This is taking things a little too far. We've got to shut off the power.
Anladım Spiderman. Spiderman'i kullanacak bir şey var mı bakalım?
Always says I get in my own way.
Şöyle uçalım bakayım bakayım bakayım.
My spider sense.
Aa varmış.
What is it?
Spiderman'ın şey çıktı. Eee alıyorum. Altınlarımı bana verin. Ben güzel bir insanım.
You should be able to pull handles like that if you're gonna.
Benden güzeli yoktur. Oh. Oh. Oh, o üstteki neden düşmedi? Spider yapar. Ama bak o kadar her yerden düşüyor. Ölmüyor ya. Çünkü Spider yapmaz. Ne alakaysa. Hulk. Hulk'ı çok seviyorum ben. Ama çok kötü. Hı. Çok kötü dediğim işte neydi ya o? O karakterin ismini unuttum. Ya nasıl unutuyorum ben? Eskiden de en sevdiğim karakterlendi. Karakterlerindendi ve unutmuşum ismini. Ay dur. Spider-Man'le kaldığımız yerden devam ettiriyoruz. Evet, kaldığımız yerden devam ettirmeyi Spider-Man'le yaptık. Yeni karakterimiz hoş bulduk diyor bize. Eee zaten. Der yani. Bence Spider-Man aralarından en iyisi olabilir. Yani bence. Şey de olabilir, bilmiyorum. Siz, sizin istediklerinize bağlı. Oyunu tavsiye ediyorum.
Spidey sense. Something
Spider. Aa! Onun ne ara çıktı be? Onları görsem şunu ne yapacağım bilmiyorum ki, şunu diyorum. Oynayın başladık ya. Nasıl bir yerim ya? Aa. Bu kolaymış. Bunu çekeceğiz daireye basa basa. Oyun bir numara on beş yıldız. Hey gel bakalım adamım.
Seems like I've got my
Ula ağı nereye kadar attı be? Bak anladım, o, oraya çıkacağız. Onu ilk önce de göstermişti. Bir de oraya attı ya, ipucu için yaptı bence.
I thought you give up. Let's find a way to take this thing down.
Bak. Spider'ın şeyini atalım. Lan ben gelmiyorum, Hulk geliyor. Hulk. Hulk tırmanamaz dedik. Bak sinirlenme. Hulk'u sinirlendirmeyin. Bazen kendi kendine dönüşebiliyorduk. Sinirlenme siz. Aa ben bak bak bas ben basmadım.
Remember, you can transform back to normal if you calm down.
Ben basmadım, ben basmadım. Ben basmadan oluyor, oldu. Şimdi ben bastım ama. Çünkü bunu yapmam. Lan ne ara doğdu, ne ara öldü be. Adam mumya gelmiş. E kesin ona su gelecek. Su. Su. Kesin su. Yüzde yüz su. Çünkü mumyalar suyla erir ya. Bu mumya da inşallah suyla eriyordur.
You could somehow freeze that water.
Aa evet. Yerde su var. Kesin su. Yüzde yüz su. Lan dönüşme. Allah'ım Spiderman. Bak patlayabilir, o yüzden ben Spiderman'e gideceğim ya. Çekil. Hulk'u sevmedim. Büyüyor. Ne yapacağı belli olmuyor. Hulk'u. Haydi bakalım. Hey ben ne demiştim? Evet Spider.
I'm melting.
Ne oldu diyor sanki yapma ne olursun diyor, biz de yapmayacağız. Tamam diyor canım ya. Yeter ki sen işte. Ne oluyor? Aa ikisi de birbiriyle atladı. Ben bir kişi atlar sandım. Bir kişi atlayınca öbür kişi ölüyor. Ne alaka?
To this job.
Bence Hulk'ı ölümsüz yapsınlar.
I don't need this. I already have enough problems without getting sand in this costume.
Öyleye benziyor. Lan senin ne ne. Lan. Yine doğdu.
Stop me. I'm not pulling any.
Aa burada bir şey var. Bir şey var burada. Ne oldu eridi hemen.
This guy's attacks are so fast.
Aa Hulk sana ihtiyacımız var.
Talk about the quicksand, I've definitely got a sinking feeling right now.
Ezdi vallahi, ezdi geçti. Spiderman. Lan Spiderman'a ihtiyacımız var. Lan Iron Man'i geçme Spiderman. Şunu yapacak.
I hate the hammer up.
Bari Iron Man yapar. Ay lan nasıl yapacak? Şu yapılıyordu ya. Lan yapsana.
Lan nasıl yap? Oo yapmıyor. Aa yapmıyor vallahi billahi yapmıyor. Lan yapmadı az önce. Yok be. İki saattir deniyoruz yapmıyor. Lan dönüş Hulk'a. Dönüş lan Hulk'a. Sinirlen bakayım. Bu arada Hulk gerçek filmlerde sinirlenince dönüşüyor Hulk'a. Ve siniri gidince de Hulk'tan gidiyor Hulk. Normal benim insanım oluyor. Baba uf. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Aa böyle can gidiyor bakın. Can mı gidiyor? Yok gitmiyor bu. Canım bir. Can bir. Kütleme lan. Ben başka bir şey geçeyim. Ne oldu? Evet evet ben bunu öl- öleceğim öleceğim. Çok eğlenceli. Ölmek istiyorum. Öl. Aa. He he. Bak ben ölmedim. O şey oldu. Onun şeyi gitti tahtası. Aslında mumyadan bir şey vurunca gitmesi lazım değil mi ya? Mumyanın canı acı. Evet şunu yapalım. İndirdik. Iron Man Ko. Şu anda halka ihtiyacımız olacak mı? Dur gene de halkı büyütelim. Belki ihtiyaç olur ya. Nereden bileceğiz? Lan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa orada su ne, ne ara geldi? Bunu çekince ne oluyor?
Spider sense is tingling.
Su yoktu ki. Aa daha çok su. Iron Man. Bir şeyler dedi Iron Man'ı. Snowman Trumpet. Alıyoruz. Aa su patlayacak. Su patlayacak. Gelsin sular. Sular kesildi. Bence aktı. Sular kesildi. Denedim aktı. Şu an Hulk alayım. Hulk, Hulk. Var mı? Bence vur, vurmaya ihtiyacı olacak. Eee akıllı insanım. Ne oldu şimdi? Ne yapıyor bakalım. Ay. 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 Hulk'u be- beğeniyorum. Hulk'u beğeniyorum. Evet. İçinde bu varmış. Ama onu hapse atmaya çalışıyorlar. Ambulans mı o ya?
Secure that cosmic brick, Coulson.
Ambulance.
Make sure it gets to the Fantastic Four's lab for analysis.
Onu polis yakalaması lazım değil mi?
Yes, sir.
Ambulance. Ambulance. Oo, isabet.
Uh, Hulk, can you help with some of this debris?
Hak. Aa. Acaba ne diyor? Aa, aa.
You're calling them cosmic bricks.
Evet, konuşmasını izleyelim.
They came from the Sky Surfer you encountered.
Anlamıyorum ama.
I've given Reed Richards the job of finding out why everyone seems to want them.
Onu dinliyor mu acaba ya?
Thanks for your help, Spider-Man.
Onu dinliyor mu acaba?
There's always a place in this operation for a hero like you.
Spiderman kaslarına bakıyor.
Like I have time for that.
Bence hiç kası yok.
I've got a trigonometry exam tomorrow.
Lan çıkar Lego.
Uh, my aunt needs me to pick up a dozen eggs, and I'm drowning in angst.
Ne oldu be? Ha, Hulk'muş. <laughs> Bir de bakıyor kim kaldırdı diye.
So, who's behind all this? What exactly are they up to? And will it cut into my hot tub time?
Anlayamıyorum Hulk'un kaldırdığını.
I don't know. I wish I knew, and yes.
Evet. Bitti galiba. Bitti galiba.
Tony, get back to Stark Tower and try to get me some answers.
Oyun bitmedi tabii ki de. Bu iki bölümde bitmez. Lan ne gülüyorsunuz? Komik bir şey mi var? Ne oluyor? Çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Bunu e... Aa, karakter kazandım, ona bakmadım. Karakter şeyleri geldi. Evet, öbür bölüm. Öbür bölüme geçiyoruz. Arkadaşlar, ben demos var. Demo, demo alanlar, demo varsa birilerinde demo buraya kadar ama bundan devam edecek. Fragmanlardan bakıyoruz. Hadi bakalım. Evet. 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 Loki, Loki gelecek bence. Loki gelir. Evet. Çünkü ben Loki'nin diyarı burası. Loki hep buraya geliyor. Bununla konuşmak için.
My work progresses. Progress fast.
Doktor Ron muydu ya? Şu ekrandaki.
This is what I've been reduced to, relying on such pitiful mortal creatures for my plans.
Ama Loki çok güzel.
Though he does have a cool throat, I remember.
Loki çok iyi değil mi arkadaşlar? Bence Loki çok iyi. Aa, evleri. Marvel'ın evi. Yuppi. Maria Hill.
Director Fury, Reed Richards is here.
Maria Media.
Uh, ah, Mister Fantastic himself.
Aa, kafası uzun.
Any breakthroughs on that cosmic brick I sent you?
Biliyorum ben bunu. Fantastikler. De dördü. Fantastik dört müydü?
Actually, I could use some help.
mister Fantastic.
Is Tony Stark around?
He's working on something else. I have another Avenger here.
Bu en küçük olan.
I'm actually the first Avenger, sir.
Eğleniyor bir de ya.
Not much experience with theoretical quantum mechanics and exotic nanothermite power sources.
Amerika. E bunlar kesin el yapacaklar. İki tane giden geldi.
Uh, I got an A plus in American history.
Kaptan gelmez. Marvel'ın kaptanı şu.
Director Fury, we have confirmation of more of those bricks taking over.
Gelmez bence. E şu bakın. Bence gelmez bu.
Hill, get me a SHIELD research sub to gather those cosmic bricks.
Gelmez.
I want some answers.
O gelmez. O yöneter.
Cap, you head to the Baxter Building with Reed Richards and help out the best you can.
Ama ondan sonra bence işlere katılır. Bu kadar. Bunları yapar. Tamam bunları.
I can always sell some more puns.
Evet. Gidiyorlar.
Hill, another important thing. Lunch. Order in some shawarma. Stark knows a spot.
O kaptan neden onu yapıyor? Ha, ne oldu? Evet. Evet. Amerika. Aa, Spider-Man Iron Man varmış. mister Fantastic. Şimdi alabilir miyim onları? Yok, alamam. Aa, evet. Şunu takip edeceğiz.
Paraşütle atlayacağız.
Gentlemen, we should be back at the Baxter Building pronto.
Abi galiba paraşüt. Atlayayım bakayım.
Director Fury wants as much info on those cosmic bricks as you can find.
Üçgen. Oo! Fantastik olayım. Fantastiğin şeyinde şey yok da. Olsun bak şunları alayım. Aralarından geçeyim.
Is that the Baxter Building? Looks like there's something going on down there.
Oo!
Looks like the Fantastic Four fan club's in town.
Bak şunun dairesinin arasından geçeyim.
Could be tricky landing in the middle of that crowd.
Geçiyorum.
You're right. Aim for the park across the street.
Paraşütle deneyeceğiz. Lan fantastik. Fantastik öyle yapar şimdi. Aa! Ya kilit var. Ne oluyor? Sürü toplanmış. Oraya insanlar toplanmış. Kıralım. He anladım. Ona geçmeye çalışacağız. O yüzden her yeri kıralım bakalım. Eee fan. Aa burada bir şey var. Kır bunu. Kır. Evet ben bir şey olacağını biliyordum. Çünkü orada e, beyaz bir şey çıktı. Belki bu ekrandan gözükmüyordur. Beyaz bir şey. Daireye bastım. Nereye geldi? Ohoho. Haberdeler bakayım.
That shouldn't be happening. The security system must be on the blink.
Onu açacağım.
Let me through so we can look for a way to shut it down.
Aa herkes gelmiş. Polisler toplanmış. E ben nasıl alacağım şimdi Amerika'yı? Amerika'yı sonra yaparız galiba.
We are live outside the Baxter Building, headquarters of the beloved Manhattan hero group, the Fantastic Four. There break-in.
Amerika'yı ne yapacağız ya?
Witnesses at the scene during what they thought to be a crash coming from the rooftop.
Burada Amerika'nın işi var.
Could the Thing have just taken a tumble in the shower? Or is something more sinister afoot for Reed Richards and his cohorts? Stay tuned for more details as they develop.
La Amerika. Amerika. Öyle öyle. Lan niye kilit var? Ne yapacağım ya? Neyse şuna geçelim. Ortalığı kır. Ne biçim? Ya Amerika'yı bırakmışlar. Amerika kolay kolay pes etmez ama. Geliyorum diyor fantastik. Yardım edecek. Ne yapacak acaba ya? Oh. Lan onu neden vuruyorum? Biz yardım etmek için geldik. Ya. Olmaz ki böyle. Hepsini kırıp dökelim bakalım içinden bir şey çıkar.
Fantastik de hiç işe yaramıyormuş ya. mister Fantastic. Bari para toplayalım. Ne yapacağız ya? Bir şey olması lazım. Dur fantastikle çıkalım. O kadar da bir şey olacak. Bak şu ne ya? Ya ben bunun bir çıkışı olmalı. Aa evet. Bir şey oldu. Bir geçtik bakalım. Evet ne geliyor?
Into something useful here.
Daireye basılı bastım. <laughs> Ne yapıyor be? Fantastik işe yaradı. Çek sevdim fantastik. Fantastiği ilk önce sevmemiştim. Artık seviyorum. Ne olacak? Eee hemen atlayayım. Hemen atlayayım. Heyecanlı çocuğum ben. Hadi bakalım ne olacak? Fantastik yapabilir. Fantastik uçuyor ya, uçma şeyi gibi bir şey var. Ancak fantastik yapar. Haydi bakayım.
Should be able to glide across here.
La. Nasıldı? Hangi tuşla? Ya hadi. Yapacağım ben şunu. Bu bölüm bitmeden yapacağım. Vallahi billahi yaparım. Size söz veriyorum ki. Açıl bakalım kapı. Oha herkes kaçtı.
Another system on the blink?
Hiç kimse süper kahraman gibi değil.
Just fine.
Lan, lan ne geliyor?
Unfortunately.
Lan.
I'd like my
Oo! Ne yapacağım şimdi? Aa ne oldu? Onu kırdım, bu açıldı. Giriyoruz. Girdik. Arkadaşlar şu anda bir şeye bakacağım. Evet. Bir şeye baktım. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu bitiriyoruz.
The five floors of the Baxter Building are home to the Fantastic Four.
Öbür videoda görüşürüz.
Up-to-date plans are unavailable as Reed Richards is continuously reconfiguring the layout of the lab.
İnşallah beğenmişsinizdir. Bye.